Babanın bir dahili olduğunu düşünmüyorsun herhalde.
Kardeşimin de düşünmüyordum.
Başkası için kesin yapmaz dediğimizde başlıyor işte sınav. Hep de sınıfta kalıyoruz.
Tek bilgi, her aile yalancıdır.
Kızım sen nereden çıktın?
Artık hep buradayım. Hatta aynı adliyedeyiz.
Şaşırdım. Hayırlı olsun.
Emin misin? Bak saat geç oldu.
Başıma daha kötü ne gelebilir ki?
İnsan katil olsa da evladını bağrına basabilir mi? Suçunu yok sayabilir mi?
Ben İnci hayatta olsun diye canımı verirdim şu an. Sen ne doğruluğundan, ne dürüstlüğünden bahsediyorsun ya? Ne saklıyorsun?
İnci'nin o akşam hocasının evinden çıktıktan sonra ne yaptığını biliyorum.
Yargı yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal D'de.